Konuşmasında Cumhuriyet, yanlış duymadıysam Cumhuriyet Halk Partili bir kadın milletvekilinin bir basın toplantısında gerçeğe aykırı sözler söylediğini ifade ederek o milletvekilimizin kimliğini de vermiş değil ama böyle bir ifadeyle grubumuza sataşmada bulunmuştur efendim. Söz istiyorum.
Buyurun Sayın Hamzaçebi. İki dakika söz veriyorum. Sataşma nedeniyle.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Ben Sayın Kaynarca'dan şunu beklerdim. Bugün gazetede bir haber çıktı. Aylardır Haziran iki bin on üçten bu yana İstanbul'da gezi olayları sırasında Kabataş Vapur İskelesi'nde bir kadınımızın, başörtülü bir kadınımızın yanında küçük çocuğu olduğu halde oradaki bir grubun tacizine uğradığı, o grubun o kadınımızın üzerine, çocuğun üzerine idrarını yaptığı şeklinde bir iddia Türkiye'nin gündemindeydi. Sayın Başbakan bunu açıkladı, söyledi, bunu açıklayacağız dedi, video kayıtlarını ortaya çıkaracağız dedi. Ama ortaya çıka çıka bambaşka bir şey çıktı. O kadınımıza yönelik olarak bugün yayınlanan haberler gösteriyor ki iskelede herhangi bir saldırı olmamış. Orada dururken eşi geliyor, kadını alıyor, beraber yürüyüp gidiyorlar. Olay bu. Sayın Başbakan'ın gerçeğe aykırı bir şekilde toplumun muhafazakar değerlerine yaslanmak suretiyle Gezi olaylarına giden vatandaşlarımızı cezalandırmak gibi, toplumun diğer kesimini onların üzerine kışkırtmak gibi bir politika güttüğü ortaya çıkmıştır. Aynen Dolmabahçe'deki camide, Valide Sultan Camii'nde içki içildi iftirasının atıldığı gibi. O iftirayı da bizzat o caminin müezzini yalanlamıştır. Caminin müezzini Türkiye'yi büyük bir kutuplaştırmadan kurtarmıştır. O camide içki içilmediğini, Sayın Başbakan'ın doğruyu söylemediğini ifade etmiştir. Şimdi burada gerçek bu iken Cumhuriyet Halk Partili bir milletvekilinin basın açıklamasına giderek başka bir şeyler söylemeye çalışmayı doğrusu son derece yadırgadım. Bunu bilginize sunuyorum, saygılar sunuyorum.